Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Derek Chisora ve Joseph Parker karşılaşması var cumartesi günü. Bu karşılaşmayla ilgili tarafların açıklamalarını aktarmaya devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Dün basın toplantısı yapıldı. Tabii basın toplantısına Derek Chisora ve antrenörü Joseph Parker ve antrenörü katıldı. Tabii ki David Haye de oradaydı. Bazı açıklamalar yaptılar. Bu açıklamaları hemen size sırasıyla aktarayım. Kısa kısa aktarıyorum çünkü gündem bayağı yoğun. Andy Ruiz Jr. ve Chris Arreola karşılaşması var. Yine bayanlarda Katie ve Tasha'nın karşılaşmasıyla ilgili de açıklamalar yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle David Haye'e soru geldi. Yani böylesine önemli büyük bir karşılaşma ağır siklette. Neler düşünüyorsunuz? Neler olacak bu karşılaşmada diye. David Haye, Derek dedi da çok daha büyük karşılaşmalar istiyor. Usyk gibi çok önemli teknik bir boksörü le 12 round maç yaptı. Bana göre dedi Derek Chisora o karşılaşmayı aldı. 7-5'ti. Yani 7 round 5 round Usyk o karşılaşmayı kazanmıştı. Bana göre dedi Derek Chisora o karşılaşmayı kazandı. Dolayısıyla Usyk gibi teknik, hızlı bir rakip karşısında 12 round mücadele verdi. Joe elbette dedi çok sert bir boksör. Özellikle jabları çok kuvvetli ve bunu en iyi bilenlerden birisi de Andy Ruiz Jr. ve Carlos Takam'dır dedi. Bu maçta kesinlikle ve kesinlikle knockout olacak dedi arkadaşlar. Ve tabii burada Derek Chisora çok farklı bir şekilde gelecek dedi. Çok güçlü bir şekilde gelecek. Joe bunların ne kadarını alabilecek bunları bilemiyoruz dedi. Şu anda Derek Chisora ihtiyacı olan her şeye sahiptir. Kesinlikle dedi Derek Joseph Parker'ı içeriye almayacaktır dedi. Ve David Price karşılaşmasından örnek verdi arkadaşlar. David Price biliyorsunuz Derek Chisora ile karşılaşmıştı ve maç sonunda David Haye ile bazı konuşmalar yapmış ve David Price şunu söylemiş. Yakın mesafeden yumruğun nereden geldiğini hiç göremiyorum. Çok güçlü, yakın mesafeden çok etkili yumruklara var demiş Derek Chisora'nın. Ve Joseph Parker daha önce hiç yaşamadığı problemleri yaşayacak bu karşılaşmada ve Derek onu daha ilk roundda dibe çekecek dedi arkadaşlar. Dolayısıyla daha birinci roundda Derek Chisora çok hızlı bir karşılaşma yapacak. Hani hiç öyle iki round, üç round biliyorsunuz. Genellikle boksörler karşı karşıya geldiğinde asıl kıyamet genellikle biliyorsunuz 3. roundda kopuyor. Hiç ikinci, üçüncü roundu beklemeyecek dedi. Kesinlikle birinci roundda Derek Chisora Büyük bir şekilde baskı kuracak. Çok farklı bir şekilde gelecek. Ve Amerika'dan biliyorsunuz Buddy McCourt'le şu anda çalışıyor. Sahip olduğu bütün donanımı o gün kullanacak dedi. Tuvalete dahi gitmeyin dedi arkadaşlar. David Haye'den bu şekilde açıklamalar geldi. Değerli arkadaşlarım, ikinci olarak Joseph Parker'ın antrenörü Andy Lee konuştu. Andy Lee de yapmış olduğu açıklamada David Haye'in söylediklerine tamamen katılıyorum dedi. Yani katılıyorum dediği taraf şu, çok sıkı bir karşılaşma olacak. Kesinlikle knockout olacak bu karşılaşmada dedi. Tabii ki Derek Chisora son dönemlerde gerçekten çok önemli isimlerle karşılaştı. Onun çok farklı geleceğini biliyoruz. Joe çok zeki bir boksördür. Joe eğer kampta öğrendiklerini ringe taşıyabilirse bir late stoppage alabiliriz dedi. Yani 8, 9, 10. roundlarda, hani round maç sonlarına doğru bir knockout alabiliriz şayet kampta öğrendiklerini ringe taşıyabilirse dedi. Bir de biliyorsunuz Derek Chisora zaten bir açıklama yapmıştı. Derek yapmış olduğu açıklamada kesinlikle bu karşılaşmayı hakemlerin inisiyatifine bırakmayacağım demişti. Çünkü Alexander Usyk karşılaşmasından sonra Derek Chisora'da böyle de bir düşünce var. Çünkü o karşılaşmayı Derek Chisora kazandığını düşünüyor. Ve Andy Lee de yapmış olduğu açıklamada biz de dedi en az Derek kadar bu karşılaşmayı hakemlere bırakmak istemiyoruz dedi. Dolayısıyla çok sert bir karşılaşma olacak. Tabii bu arada şunu da söyledi. Nasıl ki dedi Tyson Fury, Deontay Wilder karşısında herkesi şaşırttıysa Joe da dedi bu karşılaşmada herkesi şaşırtacaktır diye böyle bir açıklama yaptı Andy Lee arkadaşlar. Üçüncü olarak Buddy McCourt açıklamalarda bulundu. Biliyorsunuz Amerika'dan İngiltere'ye geldi Derek Chisora'yı eğitmek için. Şikayetim yok. Sadece dedi karantina var. O biraz dedi can sıkıcı. Onun haricinde Derek Chisora ve David Haye ile birlikte vakit geçirmekten çok memnunum, mutluyum dedi. Çok güzel bir karşılaşma olacak. Her iki boksör de boks yapmak için ringe çıkacaklar dedi. Tabii Andy Lee'nin kafasında nasıl bir oyun planı var, ben bunları dedi çok iyi biliyorum dedi. Joseph Parker'ın antrenöründen için. Bize dikte edecekler. Biz dışarıda dövüşmek istediğimizde onlar içeride dövüşmek isteyecek. Biz içeride dövüşmek istediğimizde onlar dışarıda dövüşmek isteyecek. Dikte edecekler ama biz dedi her türlü oyun planına hazırlıklı olaraktan dedi geleceğiz.
Son roundlara doğru Joseph Parker dedi içeri girmeye çalışacak. Hani Derek Chisora'yı yoracak. Derek Chisora'da biraz yakıt problemleri görülmeye başladığında Joseph Parker'ın içeri girip içeriden maç yapacağını söyledi. Tabii biz her türlü oyun planına hazırız diye açıklamada bulundu. Onun her yerine vuracağız dedi arkadaşlar. Çünkü Derek Chisora özellikle de yakın mesafelerde David Haye'in de söylediği gibi, yani David Price'ın David Haye'e söylediği gibi Derek gerçekten son karşılaşmalarında oldukça etkili bir performans gösterdi. Bana göre bugüne kadarki yapmış olduğu en iyi performansları göstermişti. Çok ani açılardan, çok keskin, şiddetli yumruklarla onun erkeklik organı hariç her yerine vuracağız diye açıklamada bulundu. Tabii ki bütün gece maç yapmayacaklar dedi. Oyun planları şu yani kısaca. Joseph Parker hani nasıl diyorlar, ringde bisikletiyle gezme var ya işte, onun gibi bir oyun planıyla gelecek. Son roundlara doğru içeri girmeye çalışacak ama biz her şeye hazırlıklıyız diye açıklamada bulundu Buddy McCourt. Joseph Parker bazı açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Öncelikle Andy Lee ile gerçekten çok iyi bir kamp dönemimiz oldu dedi. Yani antrenörü Andy Lee. Tabii öncelikle adada dedi birlikteydik. Daha sonra İngiltere'ye geldik. Burada da dedi çok güzel sparring partnerlarımız oldu. Mental ve fiziki olarak bu karşılaşmaya ben dedi hazırım dedi. Ve Junior Fa karşılaşması soruldu. Yani Junior Fa ve Derek Chisora dedi çok farklı stiller. Çünkü Junior Fa yakın mesafeden sarılmayı tercih eder. Genellikle uzak mesafelerden yumruk atmayı seven bir tiptir. Ama dedi Derek Chisora'nın çok böyle saklayacak, gizleyecek bir şey yok. Ve Derek Chisora benim her yerime vurmak isteyecektir. O nedenle dedi başım ringin her yerinde olacak dedi. Çok hareketli bir karşılaşma olacağının sinyallerini verdi. Doğru zamanda çok doğru bir maç yapıyoruz diye de sözlerine ekledi. Çünkü biliyorsunuz geçtiğimiz yıl örümcek ısırdı bahanesiyle bu karşılaşma olmamıştı ve sert eleştirilere maruz kalmıştı Joseph Parker. Ve gerçekten çok harika, çok baskılı, aksiyon dolu bir karşılaşma olacağını söyledi Joseph Parker arkadaşlar. Son olarak Derek Chisora konuştu arkadaşlar. Tabii Derek Chisora dünkü açıklamalarından çok farklı bir şeyler söylemedi. Dövüşmeyi sevdiğini söyledi. Hayranlar için dövüştüğünü söyledi. Tabii bu arada Ünvan maçına çıkmak gibi bir düşüncesinin çok da olmadığını söyledi. Çok ilgilenmiyor, pek umudu yok, az önce de söylediğim gibi. Ama tabii ki büyük karşılaşmalar yapmak istiyorum dedi. Ve işte bir şekilde dedi zara atacağız diye böyle bir açıklamada bulundu. Her iki tarafta çok sıkı bir şekilde bu karşılaşmaya gelecekler arkadaşlar. Ve her ikimiz de çok heyecanlıyız ve bir an önce o günün gelmesini, yani cumartesinin gelmesini dört gözle bekliyoruz diye açıklamada bulundular. Tabii yüzleşme oldu arkadaşlar. Yüzleşmede çok böyle şakalı anlar yaşadılar. Hani Derek Chisora'nın sürekli yapmış olduğu biliyorsunuz sıra dışı hareketler vardı. Burada onu görmedik. Hatta bir soru geldi. İşte geçtiğimiz yıl bu karşılaşma olmadı. İşte Spider'la ilgili birazdan şimdi detaylı anlatacağım. Spider'la ilgili bir soru soruldu. Ya dedi geçmişi konuşmaya dedi gerek yok. Oldu dedi. Geçmişte öyle bir problemler oldu ama dedi şimdi önümüze bakalım diye bu şekilde hoşuma da gitti Derek Chisora'nın bu şekilde yapmış olduğu açıklama. Tabii ki bu 29 Nisan dün oldu bu program. Bu programdan önce Matchroom Boxing'de bir video yayınlandı arkadaşlar. 26, neredeyse 27 dakikalık. Burada konuşmalar yapıldı. Hoşuma da gitti buradaki konuşmalar. Birbirleriyle selamlaştılar. Derek Chisora Joseph Parker'a kahvaltı ikram etti. Aralarında bazı konuşmalar geçti. O konuşmaları sizlere aktaracağım. Ben hemen bir Spider kıyafetli birisi geldi. Büyük muhtemel, yani bu şeydi tabii, burada bilinmiyordu onun kim olduğu ama daha sonra bunun David Haye olduğunu öğrendik arkadaşlar. Şimdi o bölümü bulmaya çalışıyorum. Yani çok kısa bir an ama burada pek göremedim. Ha işte evet burada.
That's it. In America, so who would you bring out? Believe me, do you?
Evet. David Haye geldi arkadaşlar programa. Tabii bu arada bilinmiyordu kim olduğu. David Haye olduğunu anladık tabii ki. Buradan da bir gönderme yapıldı. Joseph Parker'a Spider'lı bir gönderme yapıldı. Ve arkadaşlar yüzleşmede de dediğim gibi güzel anlar yaşandı. Her iki boksör de knockout etmek için ringe çıkıyorlar. Tabii ki bu PPV, gerçi bizim için çok ilgisi yok. Yani bizde zaten DAZN'un uyguladığı fiyat belli. Çok bizi ilgilendiren şeyler değil ama Derek Chisora tabii ki PPV yani öde izle maçına çıkmaktan da çok memnun. Tabii bu arada alt kartta çıkacak boksörlerle de çok memnunlar. Çünkü önemli isimler var. Katie var, Natasha var ve Dimitri Bivol, Chris Eubank Jr. gibi önemli isimler var arkadaşlar. Tabii dediğim gibi Derek Chisora'da o eski saldırganlığını görmedim. Gayet mutlulardı. Çok güzel bir sohbet ortamı oldu arkadaşlar. Kahvaltı yaptılar çünkü dün. Yani birbirleriyle güzel ilişkiler kurdular. Çok saldırgan değildi. Tabii böyle iğneleyici konuşmalar oldu. Joseph Parker'ın bir de yeni bir şey öğrendim arkadaşlar. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Joseph Parker bir bayrak açtı. O bölümü de sizlere göstereyim arkadaşlar. Masanın üzerinde Çingene bayrağıymış bu bayrak. Joseph Parker'ın söylediğine göre arkadaşlar. Ve Derek Chisora da ona sordu, sen de mi Çingenesin diye soru sordu. Ve tam duyulmuyor sesler ama zannediyorum evet ben de Çingeneyim diye bir açıklama yaptı diye düşünüyorum. Çünkü mikrofon yoktu arkadaşlar ortada. Böyle bir görüşme oldu. Şu ortadaki bayrağı göstermeye çalışıyorum sizlere ama gösterebilecek miyim bilemedim. Ve tabii o arada da Derek Chisora kendi bayrağını istedi. Union Jack bayrağını istedi. Bu şekilde güzel bir konuşmalar oldu. Tabii kardeşi oradaydı Joseph Parker'ın. Derek Chisora kardeşine neler olacağını söyledin mi dedi. O da söyledim dedi. Hani çok şiddetli bir karşılaşma olacak. Her iki boksör de knockout'la çıkacağını söylediler arkadaşlar. Karşılaşmayı izlemenizi tavsiye ederim. Daha birinci rounddan itibaren gerçekten çok aksiyon dolu bir karşılaşma olacak değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle esen kalın.